Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Kasım ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu edersiniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirler. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Önce sağlık diyelim sevgili teraziler için. Kasım ayı sağlık, iş hayatı, aşk hayatınız. Evet sevgili teraziler, sağlığınızla alakalı bazılarınız tabii ki sağlığınızla alakalı korku duyabilirsiniz. Acaba benim derin bir rahatsızlığım mı var gibilerden korku duyabilirsiniz veya yapmış olduğunuz esnetiğin bozulacağını düşünebilirsiniz. Yaptığınız diyetin bozulacağını düşünebilirsiniz efendim. Yaptığınız sporun size çok fazla fayda vermediğini düşünebilirsiniz. Böyle düşünmeyin sevgili terazi burçları. Korku duymayın sağlığınızla alakalı. Korkudan dolayı da birazcık enerjinizde düşüşler meydana gelebilir efendim Kasım ayı içerisinde. Fakat zaferdesiniz. Sağlığınız gayet iyi görülüyor. Zaferdesiniz, biraz sessize çekileceksiniz. Bazılarınız da arayış içerisinde olacak sağlıkla alakalı. İş hayatına gelindiğinde doğurganlaşacaksınız. Veriminiz artacak, verimleşeceksiniz. Paranızda büyümeler meydana gelebilir. Zamlar alabilirsiniz efendim. Mertebe bir kat daha üste çıkabilirsiniz. İşçiyseniz müdür olabilirsiniz sevgili terazi burçları. Efendim bir parlama durumlarınız var. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gelin başlayın çalışın diyebilirler size Kasım ayı içerisinde sevgili teraziler. Aşk hayatınıza gelindiğinde bazılarınız biraz kuşku içerisinde olacaklar. Güvensiz ilişki mi? Güvensiz miyim? Güvensiz mi benim partnerim? Neden bana güven vermiyor? Veya biz neden mutsuzuz? Biz neden tutturamıyoruz gibi kuşku içerisinde olabilirler. Partnerleriniz de size aynı şekliyle kuşkuyla bakabilirler efendim. Fakat Bazı partnerlerinizin babalık duygusu, sizlerin de aynı şekliyle babalık duygunuz tutabilir Kasım ayı içerisinde. Eğer evliyseniz çocuklarınıza sahip çıkmak isteyebilirsiniz. Babalık duygunuz tutabilir. Babalık yapmak isteyebilirsiniz sevgili terazi burçları. Evet efendim, fakat sağlam ilişkiler kuracaksınız. Arayış içinde olacaksınız. Sessize çekilecek bazılarınız da. Küslerinizde barışlarınız var efendim. yüzde ellinizde küslerinizde barışınız var Kasım ayı içerisinde. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.